Emekli olduktan sonra çift maaş alma hakkı olduğunu biliyor musunuz? Aslında bunu araştırmak için SGK'ya bir dilekçe vermek yeterli. Ama nedense emeklilerimiz kendi aldığı maaşından da olurum düşüncesiyle bu adımı ne yazık ki atmıyor. SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerine aslında çift maaş hakkı tanınıyor arkadaşlar. Bazı durumlarda 2 hatta 3 maaş alma imkanı bile var. Çoğu kişi aldığı maaşın kesileceği endişesiyle veya bilmediği için ikinci hatta üçüncü maaş için hakkını aramıyor, SGK'ya başvuru yapmıyor. Emekliler hangi sigortalılık sistemine bağlı olursa olsun, SSK, Bağkur, emekli sandığı fark etmez. Vefat eden eşinden dul aylığı yani ikinci bir maaş alabiliyor. Örneğin kadın SSK emeklisi eşi vefat etmiş, Bağkur emeklisi ise dul aylığı alıyor. Vefat eden eş SSK veya Bağkurlu ise dul emekli eş maaşın %50'sini, eş emekli sandığına tabi ise maaşın %75'ini alabiliyor arkadaşlar. Bu örnekler çoğaltılabilir. Siz siz olun, maaşım kesilir diye düşünmeyin. SSK'ya başvuru yapın, bir dilekçe sunun. Ben ikinci ya da üçüncü maaşı alabilir miyim, buna hakkım var mı diye sorun arkadaşlar. Bizden söylemesi. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.